Kanalizasyon projesi Finike'nin merkezinden tut, kırsal mahallelerine oraya kadar kanayan bir yaraydı. Sızmalar oluyordu. Bazen vidanjörlerle çektirmek zorunda kalıyorduk.
Kronikleşmiş bir sorunumuzdu. Denizlerimiz batıyordu.
Tarihi sorun tarih oluyor dedik ve yapmış olduğumuz kanalizasyon projesiyle Finike'nin kanalizasyon sorununu ortadan kaldırdık.
Finike'nin tam merkez mahalleleri olan mahallelerimize yaklaşık 30 kilometrelik bir kanalizasyon hattı imalatı yapıyoruz. %90'lık kısmını tamamladık. Bitince de denizlerimiz, akan derelerimiz hepsi bu atık sudan kurtulmuş olacak. Temiz bir Finike'ye erişmiş olacağız.
Muhittin Böcek Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Bu proje sayesinde insanlarımız daha rahat yaşayacak. Söz Muhittin Böcek sözü dedi ve söz yerine geldi.
Tıkır tıkır çalışıyoruz. Teker teker tamamlıyoruz.